Merhaba arkadaşlar, Fenomen kanalına hoş geldiniz. Çok istediniz. Ya bir sürü yorum var. E okul notları, e okul notları, A B e okul notları, A B okul notları, A B okul notları, A B okul notları, A B okul notları. Her yere okul notları. Doldu, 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 doldu. E okul notları. Çekiyoruz. Şimdi Polat'ın yanına gidiyorum arkadaşlar. E okul notlarını çekmeye. Polat, ne yapıyorsun oğlum?
Topu oynuyorum.
Ne topu? Polat. Bak bak bak. Oğlum. Oha.
Oha.
Polat. Bak. Aylardır sana bırak şu topu. Aylardır sana diyorum ki e okul notları. Polat e okul notları. Nereye? Buraya gel. Buraya gel. E okul notları. E okul notları.
Oğlum yok, çekmeyeceğim.
Niye çekmiyorsun?
Çekmek istemiyorum baba.
Bütün herkes. Polat, Salih'cim gel. Çocuğun not. Gel canım. Canım buraya gel.
Birazdan geleceğim, kapıyı örtmüyorum.
Çocuğun e-okul notu beraber kontrol edeceğiz. Gel. Hadi.
Tamam, üç tane çektim sana yakın notlarını çekmeyeceğiz.
Ne?
Üç tane çektim sana yakın notlarını çekmeyeceğiz.
Ar, ar, bir dakika.
Tamam. Tam beş tane çektirsin.
Bak sen artık iyi sektirmeye başla. on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam be. Vardı iyi çektiriyor mu?
Ya eskiden iyiydi. Şimdi yavaş yavaş güzel. Kim bu?
Kuromi. Kuromi.
Senin e-okul notların gözüküyor mu? E-okul notların var mı senin? Bu ne?
Galiba.
Ne izliyor? Bu ne ya?
D S.
Feriha kim ya?
Bu D S D S.
Hadi. Hazırlan.
Hadi.
Bak hala top oynuyor ya. Abi beraber okul notlarını göreceğiz. Hadi kalk.
Senin yine çektiğimi unuttum ya.
Kalkar mısın? Kalkar mısın?
Vay yok, çekmeyeceğim.
Yürü. İçeri. Arkadaşlar Polat'ı en son ikna ettik. Gösterdik. Birazdan başlayacağız. Ama Polat'la bir maç yapacağız. Langırt yapacağız. Eğer beni yenerse e-okul notlarını göstermeyeceğiz.
Tamam, kırmızılar benim.
Arkadaşlar dua edin.
Babam inşallah yener.
Yok. Sarılar benim, tamam hadi.
Tamam, kırmızılar benim.
Başla.
Bekle baba ya, bu nasıl bir şey? Tamam, bir sıfır öndeyim.
Üçte biter. Betül sen de oynayacaksın şimdi değil ama. Başla hadi. Lan dur oğlum, şey çıktı. Oğlum şey çıktı. Olmaz. <laughs> Hayır hayır hayır. Gol! Bir bir. Arkadaşlar dua edin, yeneceğim. Bir dakika. Şunu takın. Yenersem bizim arkadaşlar, merak etmeyin. Çekeceğim. Herkese okul notları istiyor. Şu an herkes heyecanla bekliyor abi. Şu an herkes iki bir.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Ne yaptı? <laughs> Ne yaptı?
Öyle bir şey yok baba, bana ne tamam.
Ne yaptı? Öyle bir... Abi ne?
Tamam.
Hadi baba
Evet evet demek.
Dur dur Betül dur, karışma karışma Betül dur.
Baba şey yapıyorsun ama ya.
Ben bir şey yapmıyorum. Ben kendi kalene iki bir bitti.
Hayır arkadaş şöyle böyle yapıyorsun ya.
Hayır ben bir şey yapmıyorum, şöyle yapıyorum.
Tam iki bir.
Tam bitti.
Üçte bitiyor.
Tamam at.
<laughs>
At. <laughs>
Lan sayılmıyor da.
Dur kendi kale.
Gol.
Allah cezası ver iki gel. Ortaya bırak. Ya ne yapıyorsun?
Ben
Oo ne yapıyor?
Gol! üç. Hadi geçirdi e-okul notlarına.
üç oluyor.
Gösterme. Kazandık. Hadi e okul notlarını gösterin.
Ve bu da sıfır.
Polat Bey hazır mısın?
Hazırım.
Ha? Kendine güveniyor musun e-okul notunu gösterecek?
Evet. Güveniyorum hadi.
Neyine güveniyorsun?
Notlarıma.
Peki sen sınavları biliyorsun. Ben daha sınavları görmedim. Hiçbir şeyini bilmiyorum. Geçen sene mi daha iyisi şimdi mi?
Geçen sene.
Geçen sene. Yani o kadar vasat durum. Bak kaç günlerdir insanlar diyor ki e-okul, e-okul notları çeki.
Ben ama ben Türkçe işlenmesini bekledim.
Çeki. Arkadaşlar herkesin notları işlenmiş. Polat'ınki işlenmemiş.
Acaba ben Türkçe sınavına girmedim mi?
Çekelim diyorum daha işlenmedi. Çekelim diyorum daha işlenmedi.
Ben sınava mı girmedim?
Çekelim diyorum iki tane kaldı. Şimdi Türkçe işlenmemiş.
Ben Türkçe sınavına girmedim ama ben girdim.
Belki de girmedin.
He, yok ben girdim.
Herkesin işlenmiş. Bizi izleyen herkesin işlenmiş.
Bak bizim okul farklı belki.
Ya nasıl farklı?
Bizim okul farklı olabilir.
Arkadaşlar bizim okulda okuyan var mı? Bu ismini, ismini Çelik Sanayi'de okuyan, bizi izleyen arkadaşlar var mı?
Çelik sanayi. Çelik sanayi.
Türkçe işlenmiş mi?
Hadi başlayalım.
Ya da buradaki insanların hepsi Türkçesi işlenmiştir. Neyse başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım.
Bizimki işlendi Türkçe ya da.
Bakalım.
Sizin sınavınız yok ki.
Bakalım.
Hı?
Açıldı mı? Şimdi parça parça gösteriyorum arkadaşlar.
Bildi.
İlk devamsızlık bilgilerine bakıyoruz arkadaşlar. on iki gün okula gitmemiş. on iki gün okula gitmemiş.
Hastaydın ya baba.
Yarım gün diyor okuldan mı kaçtın?
E, İkinci ders falan gidiyordum bak. Burada okula gitmemiştim okul var ki.
Geç bak, geç bak, okula geç, geç kaldıkların geç demiş. Yarım gün dedikleri
Yarım gün işte ikinci ders gittiğim için öyle.
ama geç derler burada, geç dedik, geç şey yaptığın zaman geç derler.
Yok baba ikinci ders.
Sen belki de okuldan kaçtın, benim haberim yok.
Baba ikinci, ikinci ders gittim çarşamba o yüzden öyle. Ben saat dokuz buçukta gidiyorum bir kere okula.
üç ayda on iki gün gitmemiş.
Ders programı.
Şimdi yıl sonu ortalamasına bakalım. Arkadaşlar dördüncü sınıfta Polat Bey altmış dört, ortalaması altmış dört.
Tebrik alayım. İyi yani.
Neresi, niye tebrik? dördüncü sınıf oğlum. Neyini tebrik edeyim altmış?
Tamam iyi değil mi şu an? İyi değil mi ortalama?
E, o bile kötü.
Nasıl kötü?
Allah aşkına dört, insanlar şimdi yorumlar yazıyor. Abi diyor altmış dördüncü sınıfta benim diyor ortalamam doksandı seksen diyor. Şimdi öyle diyorlar bak burada. Sonra abi şimdi seksen
Keşke şey olur muydu? E, altmış dört ortalama yedinci sınıf olsaydı olur muydu?
ya, o zaman tamam derdim. altmış dört çok düşük dördüncü sınıfa göre çok düşük.
Ama baba işte e,
Sude'nin doksandı, yüzdü, doksan dokuzdu.
baba işte ya insan hafızası değişiyor her sene.
beşinci sınıfta elli yedi. Her geçen sene her geçen sene on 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 düşüyor.
O da elli yedi mesela beşinci sınıfta.
altıncı sınıf kırk dokuz.
on düşmemiş ki, üç düşmüş, üç.
Ya nasıl üç düşmüş ya? Yani bu bu dönemde o kadar kötüsü otuz, otuzdur yani, otuzdur. Çok kötü.
Burada da bak, burada da kalmışım, o yüzden geçirmişim.
Şuna bak arkadaşlar, ne kadar kötü ya. Şimdi bir dakika bakıyoruz.
Şimdi bu.
Neye göre? Ders programı. Ders programı yok burada.
Tamam, şimdi not bilmiyorum.
Sınav tarihleri yirmi dokuz Aralık'ta sınav varmış arkadaşlar.
Fenden yine sıfır alacağım ha.
Fen bilimleri.
Fenden kesin yine beş alacağım.
Bak bak nasıl hiç utanmadan sınıf alacağım, sıfır alacağım diyor ya. Arkadaşlar ben ne diyeyim ya.
Tamam bitti.
Davranış notları yok. Nakil bilgileri çelik sanayiden çelik sanayiye gelmiş ha.
Bak yirmi iki Ağustos yazılmış. yirmi iki Ağustos yazılmışız.
Aldığı belgeler yok. Okuduğu kitapları yok.
Not bilmiyorum.
Geçen seneki notları göstersem şaşıracaksınız.
Ama okullar var, okul farkları var. X saç farklı, çelik sanayi var.
Ya okulla tamam, bir insan okulunu değiştirdiği zaman bir şey olur ama hoca hocadır, anlatmak isteyen, okumak isteyen yani sonuçta yapar ya senin abi sen abi çok aynı ya, çok kötüye düşmüşsün ya bu kadar.
Belki X saçla çelik sanayi sınavlar aynı değildir.
Şimdi ben de merak ediyorum arkadaşlar, buraya tek tek göstereceğim, ders ders göstereceğim. Şimdi hepsini birden gösteriyorum. Hepsini görüyorsunuz, izlemiyorsunuz.
Not bilgilerine basalım.
Tek tek gösteriyorum arkadaşlar. Not bilgileri. İlk önce beden eğitimi arkadaşlar. Şuraya da saklayayım. İlk önce beden eğitimi. seksen almış. İyi mi yani?
Ama,
Lan geçen sene yüz alıyordum. Bedeni bile düşürmüş ya.
ama sınav yaptık.
La hayır oğlum bak, beden, bedeni bile düşürmüşsün.
Sınav yaptık ama bedenle sınav yaptık. Ama sınav yaptık.
Ne sınavı?
Eskiden sınav yapmıyorduk. İşte yani voleybol bu işte topu böyle atıyorsun, şöyle yapıyorsun.
Hayır bak tamam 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 beden bile düşmüş.
Neden?
Yani yüzlü beden bile düşmüş.
Tam neden düşmüş, sınav yaptığımız için.
Bu demek ki beden düştüyse diğer dersler çok kötü. Aha beden seksen.
Al din kültürü otuz beş.
Din kültürü. Din kültürü otuz beş.
Çok iyi.
Ya bari Allah'ın dini kitabını öğreten şey elli al ya.
Ama otuz beş.
Bari ondan elli al ya.
Baba diğer sene o yirmi falan alıyordu dinde.
Ya kurban olayım bari dinden elli al ya. Hadi hepsini geçtim. Sana ilmi öğretiyor. Bari elli al ya. Aha din. Şşt, din otuz beş.
Biz çekmiş değil mi video dedi? Evet.
Allah'ım fen bilimleri beş. beş almışlar. İsmini mi yazdın oğlum sadece?
Hayır bak ne oldu biliyor musun? Ben baktım e, kağıtta hiçbir doğru değil, hoca beş vermiş.
Abicim beş almış fenden ya. beş almış sıfır demek ya. beş, beş demek sıfır demek ya.
Sıfır niye eklememiş hoca? Ama beş almışım en azından baba. En azından not.
Yazıklar olsun ya.
Ama sıfır aldım en azından.
Matematik yirmi iki.
yirmi iki iyi. İyi. Bak diğer altıncı
Abi bak şu an herkes sana...
Baba, baba ben bile birinci Sınıfken yetmiş alıyordum değil mi?
Evet kızım ya, yirmi iki almış ya.
Ya nasıl yapıp çalışıyor? Sınavı
Tükür.
Ben yetmiş
yoktu ki.
Tükür suratına.
alıyordum birinci sınıfken.
Tükür suratına.
Ya sınavı yoktu ki.
Birinci sınıfken ben yetmiş alıyordum.
Sınav var mıydı bunun? Sınavı nasıl vardı?
Öğretmen yetmiş veriyordu.
Tükür, tükür, tükür şunu, tükür şunu suratına.
Yemin et.
Bu.
Yemin et.
Tamam.
Yemin ederim yetmiş seksen falan aldım.
Arkadaşlar matematik rezalet yirmi iki.
Ama diğer sene on almıştı.
Seçmeli matematik yirmi.
Ben orada yetmiş bekliyordum.
yirmi.
Hoca beş soru verdi, hepsine yirmi puan. yirmi. Hatta hoca şey yaptı bana bak baba. Hoca şey verdi bize, kağıt verdi. Burada ev dedi ki burada e, sınav kağıdının cevabı yazıyor, çalışın dedi. Ben çalışmadan yirmi aldım.
Ben şimdi ne diyeyim ya? Ben ne diyeyim arkadaşlar?
Evet.
Bitmedi. Bitmedi. Seçmeli spor ve fiziki etkinlikler seksen beş doksan.
İyi.
İyi mi? İyi mi?
Bu da iyi bak. Baksana seksen yedi yazıyor orada. Geçmişim.
Kurban oldum Allah'ım, ben ne yapayım ya? Ne yapayım Allah'ım? Kurban olayım ya. Şuna bak ya. Şuna bak ya.
Tam geç.
Ne olur ya.
Tam geçmiyor. Sosyal bilgiler.
seksen beş doksan almış ya.
Bak sosyal bilgiler otuz.
Yapılır mı ya? Sosyal bilgiler otuz.
Çok iyi. Baba bak. Bak video.
Aaaa! Allah'ınızı kitabınızı böyle dersler olan var mı aranızda ya?
Ya baba eski videolara baksana. E, e, altıncı sınıfta beş almıştım sosyalde.
Ya arkadaşlar ben şaşırıyorum bak.
beş.
Bağırmamak için zor tutuyorum. Diyor ki iyi diyor. Güzel diyor.
İyi demiyorum, yükselmiş diyorum en azından.
Lan neresi yükselmiş? otuzun neresi yükselmiş? Polat Allah rızası için.
Bak diğer sene, diğer sene beş almıştı.
Lan elli yap tamam diyeceğim. altmış yap tamam diyeceğim ya. Teknoloji ve tasarım.
elli al. Almışım sana değil.
Aldığı derse bak. Allah rızası için aldığı derse bak. Teknoloji ve tasarım aldığı derse bakın.
Yabancı değil on üç. En azından on üç almış. Bak size yabancı dil çok.
Yabancı değil on üç. on üç.
Ortalama kaç?
O yarımı da nereden verdi hoca bilmiyorum artık.
Ortalama kaç?
Şuna bak, ortalama otuz bir. Tam layıkı rakama isabet etmiş. Yazık. Vallahi yazık. Ne diyorsun? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu arkadaşlar Allah için ne diyorsunuz?
Bence bana göre iyi. otuz.
Şu şuraya için ne diyorsunuz ya?
Yani yirmi puanla kalmışım o benim gibi.
Ya size rica ediyorum. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu notlara ne diyorsunuz ya? Şu notlara bakın arkadaşlar. Şu notlara bakın ya. Beden eğitimi, din kültürü, fen bilimleri, matematik.
Tamam bak.
Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Bir şey diyeceğim. Bunun daha şey, bir şey var değil mi? Birinci dönem ikinci sınavları var.
Ya ikinci sınavları vardı.
Tamam ikinci sınavları düzelteceğim.
Tamam. Burada herkes şahit. Bizi izleyenler şahit.
İkinci dönem değil.
Eğer Polat, hayır sınav değil.
Birinci sınav.
Polat ikinci dönem, ikinci dönem notlarını düzeltsin, PlayStation alacak.
Niye ikinci dönem?
Sen PlayStation istiyorsun. Notlarını düzelt, sana PlayStation alacağım.
İkinci sınavlar olsun ya.
Bizi, bizi, he?
İkinci sınavlar olsun.
Tamam, ikinci sınavlar olsun. İkinci sınavlar değil. Yani komple öyle hemen yok. Bir daha
Yani sen e, yani ikinci dönem geç, sınıfı geçmemi mi istiyorsun?
o iki, ikinci dönem bulur. Yani iki, ikinci döneme kadar zamanım var. Notlarını düzelt. Sana PlayStation alacağım.
Tek takdir getirsen
Takdir edilsen sana akülü Motor.
Takdir al al alabilir miyim sence?
Ya alamayacağı için ben de böyle vaatler veriyorum işte arkadaşlar.
Şimdi alayım.
Salih Hanım gel. Gel. Buraya gel. Sen de gel. Evladın notlarına bakar mısın? Gel otur şuraya. Otur. Otur arkadaşlar. Annesine gösteriyorum. Annesinin de haberi yok. Bak hala pişmiş kelle gibi gülüyor Salih Hanım. Bak. Çocuğun notlarına bakar mısın?
Merak ettim şu an.
Bak. Beden eğitiminden seksen almış. Diyor ki ben bedenden seksen aldım. Din kültürü otuz beş. Allah'ın dininden otuz beş almış. Yani sen dini öğreniyorsun. Bari elli al ya. Dinden elli al ya.
Allah kahretmesin.
Fen bilimleri beş. beş lan beş beş.
Aa!
Aa.
beş.
Beş ne lan?
Seçmeli matematik yirmi.
Ana!
Seçmeli spor doksan, şey, seksen beş doksan. Bir tek bu, bu yani spor.
Aa!
Sosyal bilgiler otuz aldım diyor. Baba diyor otuz aldım daha ne istiyorsun? Lan o teknoloji elli.
Otuz en düşük.
Yabancı dil on üç.
On üç.
Bu nedir Salih? Bu rezilliktir ya.
İçler acısı vallahi.
Abi ben bunu hemen sana yazdıralım.
Evet.
Yazdırak abi. Bunu, bunu bu işe yaramaz artık ya. Bu ne yapacağız bunu?
İşe git çalış artık.
He. altıncı sınıfta geçersin oğlum. yedinci sınıfta geçersin oğlum. beşinci sınıfta geçersin oğlum. dördüncü sınıfta geçersin oğlum. Yaparsın oğlum. Ne kızdım ne şey yaptım. Ne elledim ne karıştım. Belki düzelirdi. Şimdi hiç düzelmedi. Dedim düzelirsen PlayStation alacağım seni dedim. Hala bak hala gülüyor ya. Hala gülüyor ya.
İkinci dönem düzelt, düzeltebilecek misin ikinci dönem? Ha?
Abi gülüyor ya.
İkinci dönem düzeltecek misin?
Evet.
Evet.
Ben olsam
Vallahi.
Evet sen sen sen.
onun ağzına sıçardım.
Abi ne yapak? Ne yapak arkadaşlar?
İkinci dönem bakalım düzelteceğim diyor.
O zaman benim yerime sen git sınavlara sen sen benim yerime sen git sınavlara nasıl düşük alıyorsun?
Hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Zor zor aşırı zor.
Hayır, çalışsan zor değil ki.
Ya Salih'e çalışsa zor değil. Ben diyorum ki tamam.
Size nasıl yüksek alıyor? Çünkü o çalışıyor.
Tamam demek ki çalışıyorsun.
Çünkü sen basıyorsun, çalışmıyorsun.
Sen de çalışsan iyi alırsın.
Baba benim aklımda kalmıyor sorular ya, çalışıyor.
Ya ben Sude'nin bir kere otuz yirmi aldığını görmedim. E, e, e-okul notlarına bir bak he.
Sude'nin kafası iyi çalışıyor. Sude'nin kafası zehir gibi çalışıyor.
Bakalım mı yakın notlarıma?
Tamam da Sude'nin e-okul notlarını bir gör bakalım. Hiç otuz yirmi almış mı? Sude okula gitmediği halde okulu bıraktı. Gitmediği halde sözlü uygulamasına girmiş, yüz almış.
Evet.
Sude'nin dönem ortalamasına bakın. Sude dördüncü sınıfta doksan altı, beşinci sınıfta doksan üç, altıncı sınıfta doksan, yedinci sınıfta yetmiş altı, sekizinci sınıfta altmış iki.
Hep düşmüş.
Senin bak senin dördüncü sınıfta kaçtı? altmış dört, bunun doksan altıydı.
Tamam bu aramızdaki fark işte. Abi beyin baba beyin beyin.
Not bilgileri sözlü uygulamada yüz almış Sude. Diğerleri gelmedi, gelmedi, gelmedi zaten arkadaşlar.
Çalışsan sen de alırsın.
Yani devamsızlık bilgisi nerede?
Devamsızlık bilgisine var.
Devamsızlık o üç, otuz altı gün, beş gün, otuz altı gün okula gitmiyor. Bir hafta okula gitti. Demek ki kırk bir gündür okula çık.
Evet.
otuz altı gündür okula gitmemiş Sude.
Oo kırk bir günü açıksa okullar üç ay nasıl?
Sürekli bir sürü yorum gördüm. A B okul. İnşallah bu videoda izlersiniz. Bak çok istedim. Öyle değil mi?
Evet.
Her videomun adı e-okul. Aha, al size çektim. Artık bu video size emanet. yirmi otuz bin izlenir. Arkadaşlar Fenomen Ailesi kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Çok yakında Granny videosu geliyor.